Bu nedir? Bu acil füzyon. Geçitten uzaklaş. Ne? Beni duydun. Delirdin mi sen? Bu benim üssüm. Bu bir üs değil. Burası oldukça büyük bir kobra tesisi. Ve buna hayranım.
Swamptech, siz çocuklar rahatladınız. Hizmetiniz için teşekkürler. Hayır, hayır, hayır. Senden emir almıyorum. Valeria öyle demedi mi? Şimdi uyuşturucu lorduyla olan bağlantın hakkında bilmediğim başka ne var merak ediyorum. Az önce bana ne dedin sen Penelope? Yalancı kederlerim var. Yapma bunu. Yapma. Bunu yap. Burada kimsenin zarar görmesine gerek yok.
Bizi tehdit ediyorsun. Asker, ben tehdit etmem. Ben garanti veririm. O yüzden bunu yapmayalım.
Shepherd'ı arıyorum. General Shepherd selamlarını yolladı. Bunu iyi karşılamayacağınızı söylemişti. Bunu biliyor. Şu andan itibaren bu operasyonun komutasını bana verdi. Bu yüzden hepiniz geri çekilmelisiniz. Bu işi profesyonellerin bitirmesine izin vermenin zamanı geldi. Neden sanki bu bir tür pazarlıkmış gibi konuşuyoruz ki? Benim emirlerim var ve şimdi seninkiler de var. Sen kim olduğunu sanıyorsun piç? Adamlarım içeride. Korkarım değil. Adamlarınız gözaltına alındı.
İndirin onu şimdi.
Orada mısın Ghost? Bu büyük bir hataydı kardeşim. Böyle olmak zorunda değil.
Orospu çocuğu. Bulun onu.
Hala YouTube kanalına abone olmayan orospu çocukları var.